Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, ben Süleyman Dilman, Anadolu Eğitim Başkanlığı'nı yürütmekteyim ve ayrıyeten Mektep 22'de Selam Camimizde hafta sonu eğitmenliğimi yapmaya çalışıyorum. Buradan bölge başkanımıza ve bölge eğitim başkanımıza ve yardımcısına ve bölgedeki birim başkanlarına böyle bir çalışmayı gündeme getirdiklerinden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Allah razı olsun cümlemizden. Evet kıymetli öğrencilerim, sizlerle 8 Mart'tan sonra bir daha camilerimizde buluşup derslerimizi icra edemedik. Bunun sebebi malumunuzca korona hadisesi yüzünden. Bu gibi musibetler zaman zaman geçmişte de Cenab-ı Allah kavimlere böyle bir uyarılar göndermiştir. Ve sonuçta bu uyarılara sabredenler kazanmıştır. Biz Müslümanız elhamdülillah, bu gibi olaylara sabretmek zorundayız. Şimdi sizlere ben bu dersimizde ibadet konusundan bahsetmeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere ibadet kıymetli öğrencilerim, Yüce Allah'ın razı olduğu söz ve davranışlara biz ibadet diyoruz. İnsanın yaratılış gayesi Allah-u Teala'ya ibadet etmektir. Verdiği nimetlere şükretmektir. Çünkü yeryüzündeki her şey insan için yaratılmıştır. İnsan da Allahu Teala'ya ibadet amacıyla yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah Zariyat suresinde ben insanları ve cinleri ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyurmaktadır. Şimdi biz Müslümanlar ibadet ediyoruz ve bu ibadetin biz insanlara ne gibi bir faydası var? Onlardan bahsedelim. Evet kıymetli öğrencilerim, ibadet insanı Allahu Teala'ya yakınlaştırır. İbadet İyiliklere yakınlaştırır, kötülüklerden bizleri uzaklaştırır. İnsanın ruh ve beden sağlığını güçlendirir. İnsanın sabır ve merhamet duygularını geliştirir. İnsanları birlik ve beraberlik duygularında yine geliştirmektedir. Allahu Teala yine Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle buyurmaktadır. De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Evet kıymetli öğrencilerim, ibadetlerimizi ne kadar çok yaparsak o kadar yaptığımız ibadetlerden zevk alırız. Ama nasıl bir zevk alırız? Yaptığımız işleri sırf Allah rızası için yaparsak biz bu işten o zaman ancak zevk alırız. Başkaları görsün diye, Ahmet Ağa, Hasan Ağa böyle desinler diye, ne kadar güzel ibadet yapıyor, ne kadar güzel Kur'an okuyor, ne kadar güzel böyle ders anlatıyor desinler diye bir kişi bir işi öyle yaparsa o zaman o işte bereket, feyiz olmaz. Gösteriş için yaparsa hiçbir manası kalmaz. Yaptığımız işi demek ki ne için yapacakmışız? Sırf Cenab-ı Allah razı olsun diye. Cenab-ı Allah razı olduktan sonra bütün dünya küsse ehemmiyeti yoktur kıymetli öğrencilerim. Evet. Şimdi sizlere ben bu korona hadisesi başımızda ve bununla alakalı sizlere bir kısaca hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi Cenab-ı Allah'ın bize bu bir hediyesidir demiştik. Biz bunu bir hediye olarak kabul ediyoruz. İnanan Müslümanlar için. Tabi diğerleri için de farklı şeyler düşünülebilir. Vakti zamanında padişah veziriyle beraber ava çıkmak istiyor. Ve ava çıkıyorlar. Ve bu vezirin de bir özelliği varmış.
Vezirin özelliği başına hayır da gelse, şer de gelse, yani iyilik de gelse, kötülük de gelse devamlı vardır bunda da bir hayır der, vardır bunda da bir hayır der, şükredermiş. Tabi padişah ve veziri ava çıkıyorlar. Ava çıkınca padişahın nasıl olduysa bir parmağı kesiliyor. Bir parmağı kesilince tabi canı acıyınca böyle can havliyle yerde yatarken padişahı geliyor ve padişahı yanına veziri geliyor. Veziri diyor ki, padişahım sen hiç üzülme diyor, vardır bunda da bir hayır diyor. Padişah bu sefer kızıyor. Bunda ne hayır olacak ey vezirim diyor. Bak burada benim parmağım kesilmiş, sen bunda vardır bir hayır diyorsun. Olsun padişahım, vardır bunda bir hayır diyor. Padişah bunu hemen ne yapıyor? Cezalandırıyor ve hapse attırıyor. Aradan bir ay geçiyor. Padişahı tekrar öbür askerleriyle beraber bir daha ava çıkmak istiyor. Tabii sonuçta ava çıkıyorlar. Bu sefer ava çıktıklarında o bölgenin etrafında bulunan yamyamlar bu padişah ve askerlerini ele alıyorlar. Ve neticede askerlerini yamyamlar kesiyorlar, biçiyorlar, çeşitli cezalar veriyorlar. Tabi sıra padişaha geliyor. Padişaha bakıyorlar ki bir parmağı eksik. Şimdi bizde bazen nasıl bir hayvanın bir eksik organı olduğu zaman yememe ihtimalimiz var. Yamyamlarda da o özellik varmış. Bir insanda, bir kişide bir organı eksik olduğu zaman o kişiyi serbest bırakırlarmış, yemezlermiş. Ve bakıyorlar ki padişahın bir parmağı eksik, bunu ne yapıyorlar? Hemen serbest bırakıyorlar. Tabi padişah sevinç içinde hemen sarayına dönüyor. Saraya gelince hemen vezirin yanına gidiyor. Sen diyor ne kadar akıllı bir adammışsın diyor. Ne oldu padişahım diyor. Ya işte böyle böyle biz tekrar ava gittik. Böyle hadise başımızdan geçti. Beni serbest bıraktılar. Padişahım ben sana demedim mi? Vardır bunda da bir hayır.
Sizin parmağınız kesilmeseydi padişahım, yamyamlar sizi yiyecekti. Siz beni hapse attırmasaydınız yamyamlar beni de yiyecekti. O zaman ikimiz de ne olacaktık? Ceza almış olacaktık. Demek ki varmış bunda da bir hayır padişahım diyor ve padişahın bu olaylar karşısında padişah tabi vezirine artık cezayı bırakıyor ve hür bırakıyor, serbest bırakıyor. İşte kıymetli öğrencilerim, yani çünkü hayırda da şerde de bir hayır vardır. Bunu unutmayalım. Çünkü hayrı da şerri de yaratan Allahu Teala'dır, değil mi? Şimdi kıymetli öğrencilerim, malumunuz hepimiz evdeyiz. Özellikle okul derslerimizi ve cami derslerimizi buradan takip etmeye çalışalım. Sonra 5 vakit namazlarımızı evimizde kılmaya çalışıyoruz. Yapabiliyorsak cemaatle ve her gün Kur'an-ı Kerim okumaya gayret ediyoruz. Anne ve babamıza ev işlerinde yardımcı oluyoruz. Yapabildiğimiz kadarıyla tabii. Evet, zaten annemize babamıza devamlı iyi davranmak zorundayız. Çünkü Cenab-ı Allah bizlere öyle emrediyor. Zaten sizler zeki çocuklarsınız. Annenize babanıza öf bile demeyeceğinizi bizler biliyoruz. Evet. Namaz kılmamış olmak nasıl bir hata ise Allah'ın en büyük nimeti olan zamanı boşa geçirmiş olmak da öyle bir hatadır. Yani ağlatan ve kahreden bir hatadır İsraf etmek zamanımızı. Şimdi malumunuz Ramazan ayındayız değil mi? Hepimiz oruçlarımızı ne yapıyoruz? Elimizden geldiği kadarıyla tutmaya çalışıyoruz. Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz lazım. Kıymetini bilmemiz lazım. Şimdiden kendimizi alıştırmamız lazım. Ramazan gününde kasten bir orucumuzu tutmazsak nasıl onun kazası ve kefareti varsa Zamanımızı boşa geçirdiğimiz için onun kazası ve kefareti olmuyor kıymetli öğrencilerim. Onun için kendimizi şöyle bir derleyip toparlayıp kendimize gelelim. Vaktimizin kıymetini çok iyi bilelim. Bu geçen boş zamanın kıymetini çok iyi değerlendirmek lazımdır. Evet, böylece sizleri fazla sıkmak da istemiyoruz. Dersimizin sonlandıralım inşallah. Hepinizi seviyoruz Allah için. Kendinize iyi davranın. Hepinizi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.